Merhabalar, ben Melisa Yerlikaya. Teknofest yarışmasına İnsanlık Yararına Teknolojiler kategorisinden başvuruyoruz. Takımım benle birlikte dört kişiden oluşmakta. Kişiler Kerem Andaç Vatansever, Beyda Atik ve Şevval Konuksever. Şimdi gelelim projenin konusuna. Unutmak insanın varlığında kaçınılmaz bir durumdur. Genelde evinde bitki yetiştirmek isteyen bireylerin de en çok karşılaştığı problem unutmaktır. Proje temelde bitkilerin susuzluk ve ışık alma durumunu ölçerek bitki sahibine uyarı verecek. Saksıdan toplanan ışık ve nem verileri uygulamamızdaki akıllı algoritma ile işlenerek bitki mutluluk puanı hesaplanacak. Bitkinin anlık ve uzun vadeli durumuna göre bitki yetiştiricisine öneriler sunarak bitkinin sağlığının en yüksek seviyede tutulması sağlanacak. Bu projede ev bitkilerinin yanlış sulama ve yanlış konumlandırılmalarından sebeple yeterince büyüyememelerini ve ölmelerine karşı çözüm olmak amaçlanmıştır.
Projemizin özgünlüğünü açıklamak gerekirse, bitkilerde sulamanın unutulması genellikle içerisinde bir miktar sıvı alabilen ve bitkiden bitkiye fark etmeksizin suyu damla damla toprağa sabit aralıklarla bırakan çubuklarla çözüme kavuşturulur. Bu projede bitkinin türüne göre su ve ışık ihtiyacını belirleyip bu kriterlere göre yetiştiriciyi uyararak bu sorun çözülmüştür. Bu sayede daha geniş bir kullanım alanı olmakla beraber daha verimli bir sulama sağlanmıştır. Projemizin hedef kitlesi bitki yetiştirmek isteyenler için hedeflenmiştir. Bu kitlenin hedeflenmiş olmasının nedeni bu konu hakkında bilgi sahibi olsalar bile unutma ihtimalinin bulunmasıdır.